Allah'ım, sen yardımcı ol. Bütün bu güçlükler gitsin hayatımdan. Sana sığınıyorum. Aa, hey! Senin gibi bir manyağı kim ikinci kez görmek ister ki? Sen bir hayvansın. Aa! Bırak kolumu! Aa, ah, nereden karşıma çıktı şimdi bu adam?
Tamam tatlım. Hadi uslu dur. Hadi oğlum. Aa, hayır hayır hayır. Korkacak bir şey yok. Ağlama bir tanem, yok bir şey. Hayır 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 ağlama tamam. Ağlama canım. Hayır. Ağlama dedim, yok bir şey. Tamam. Tamam tatlım. Yok bir şey.
Bir bu şamata eksikti. Hep o tamirci bozuntusu yüzünden. Tamir etmen ne kadar sürer?
Ee, bunu söylemek zor. Arızanın ne olduğunu bilsem bir saatte biterdi ama bu durumda en az beş altı saat.
Beş altı saat mi? Benim öğleden önce Pune'de olmam lazım. Bu çok önemli.
Ne kadar süreceğini garanti etmem imkansız efendim. Ama Pune'ye gitmenizin bir yolu var. Nasik istasyonu çok yakın. Saat başı tren var. Acele ederseniz yakalarsınız. Böylece öğleden sonra Pune'ye ulaşırsınız.
Hayır canım. Hayır hayır hayır. Hayır ağlamak yok. Hayır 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 hayır. Hayır dedim. Hayır korkacak bir şey yok. Ağlama canım, sus artık. Sessiz ol. Ağlama oğlum. Ah, gel bakalım.
Hey, eşyaları topluyor musun yoksa baştan mı imal ediyorsun?
Tek kelime etme Gauri. Şu an aklım başımda değil. Bu nasıl bir talihsizlik ki o canavarla aynı trende yer alabiliyoruz.
Hangi canavar? Oo, şu havalı arabası olan mı?
Bir anda karşımda belirdi. Neredeyse aklımı kaçıracaktım. Onunla yanlış zamanda ve yanlış yerde karşılaştım bir kere. Ama hepsi bu.
Bugün ona öyle bir ders vereceğim ki hayatı boyunca unutmayacak, görürsün.
Haklısın. Konserde seni herkesin önünde azarlayarak küçük düşürdü. Bunun öcünü almamız gerek. Bunu da birlikte yapacağız.
Bu geçmişte kalsın isterdim Gauri. Ama bana o kadar kötü davrandı ki hak ettiği dersi vermemiz şart oldu.
Hem o zengin çocuğun yataklı vagonda ne işi olabilir ki? Bu havasını bozmaz mı?
Boş ver, gidelim.
Ayakta kalmayın, oturun.
Evet, tamam tamam, sakin ol.
Aa, ne var ki bunda?
Evet.
Bırakın otursun.
Aslı hayatım, ninenin söylediklerine inanabiliyor musun?
Ne oldu ki?
Hatırla. Bu torunumun konserinde bizi oradan attıran adamın ta kendisi. Ninen de yanımıza oturmasını söylüyor.
Çocuk olma Suman, bunda sızlanacak bir şey yok. Hepimiz niçin oradaydık biliyorsun. Torununun şarkısını dinlemek için değil mi? Şarkı bittikten sonra da beraber ayrıldık. Bu adam bize tavır koymak zorunda kaldıysa o zaman mutlaka geçerli bir nedeni vardır diye düşünüyorum. Onu anlamaya çalışın. Haksız mıyım?
Hayır, tabii yok, tabii yok. Evet, bunu yapmaya hiçbir hakkı yok.
Evet, tamam, Tamam. Bence fazla duygusal bakıyorsun Suman.
O saygısız biri.
Bunu daha fazla uzatmanın anlamı yok.
Adam sonuçta.
Aa, lütfen Suman, sakin ol.
Evet,
Bak boş yere bu kadar heyecan yapma. O daha genç biri.
Aa, ne diyorsun sen?
Aa, lütfen, lütfen sakin ol.
Sakin olun, tamam tamam.
Aa, lütfen beni dinlemek zorundasınız.
Evet, sakin olun.
Neden büyütüyorsunuz?
Hayır.
Neden sakin olmuyorsunuz?
Hayır, asla olmaz.
Çok uzatma.
Asla.
Bana baksana. Orada sebep olduğun şeyden memnun musun? Senin yüzünden kavga ediyorlar.
Kavga eden insanları seyretmeyi severim. Özellikle de kadınları. Onların kavgaya tutuşması için kışkırtmana da gerek yoktur. Sen de yeterince küçük düştün diye hatırlıyorum.
Bana bak zengin çocuğu. Vakti gelene kadar bekle. Küçük düşmek neymiş? Bunu ben sana göstereceğim. Sana hak ettiğin dersi vermezsem bana da asla demesinler.
Elinden geleni yap. Bu son şansın çünkü. Zaten bu bile bir tesadüf aslında. Arabam bozulduğu için bu trene binmek zorunda kaldım.
Asla, benimle gel. Yaşlılar hala tartışmaya devam ediyor. Beni dinlemiyorlar. Benimle gel çabuk. Gel dedim.
Evdekiler çoktan duaya başlamış olmalı.
Bu dua Niranjan Agnihotri'ye uğur getirmesi için yapılacak.
Elbette. Ama ona söyleyin lütfen. Henüz yerine getirmediği bir adağı varsa o zaman bu törende yer almaması gerekiyor.
Bunu biliyor Peder Bey. Her neyse. Zaten bu suyu ona küçük oğlu Shlok sunmadığı sürece tek bir damlasını bile içmeyecektir. Bunu herkes biliyor.
Socal!
Geliyorum. Buyurun.
Bu nedir?
Ha?
Bunlar amber çiçeği değil ki. Ne bunlar?
Şey, siz de biliyorsunuz. Bizim bahçede amber çiçeği yok. Ben de o yüzden bahçede ne varsa onları topladım. En çok da kırmızı karanfil vardı.
Bugün bir ayinimiz var. Ve sen tek bir görevi bile yerine getiremiyorsun.
Ama ben...
Socal, sen yıllardır bu ailenin gelinisin, bu evdesin.
Ah.
Ama bu evin kurallarını hala anlamıyor gibisin. Bazı prensiplerimiz var ki bunlar katiyen değişmez. Dua için amber çiçekleri gerekiyor.
Evet.
Bunu sana defalarca söylediğimi biliyorsun. Bir daha tekrar etmeyeceğim. Anladın mı?
Evet. Benim hatam, özür dilerim. Hemen gidiyorum. O çiçekleri bizzat ben getireceğim.
Biletim yok.
Biletiniz yok mu? Nasıl yani?
Şuraya bak. Havasından geçilmiyor. Kocaman laflar ediyor ama trene bilet almadan binebiliyor. Sahtekar seni. Niçin trene biletsiz binmesine izin verdiniz? Bu haksızlık.
Trene kaçak binenler için yapılacak şey bellidir. Size ceza kesmek zorundayım.
Ben Shlok Agnihotri. Niranjan Agnihotri'nin oğluyum.
Bakın bayım, başbakanın oğlu bile olsanız bu trende biletsiz seyahat edemezsiniz. Buna hakkınız yok. Anladınız mı beni? Şimdi cezanızı ödeyin ve bitsin bu iş. Bütün gün sizinle uğraşamam. Daha bakacak bir sürü kompartıman var.
Ceza ne kadar?
İşte böyle. Cezanız elli beş bin rupi. Nakit ödeyeceksiniz. Bu da makbuzunuz.
Cüzdanım nerede?
Yine ne var?
Cüzdanım kayıp. Nasıl olur? Düşürdüm mü acaba?
Bak şu işe. Sözde varlıklı bir adamsın ama cebinde kuruşun yok. Acınacak bir durum, böyle ikinci sınıf kompartımanda seyahat etmeler falan.
Bakın bayım, beni kandıramazsınız. Bu işi uzun zamandır yapıyorum ben. Senin gibi kurnazları çok gördüm. Şimdi şu cezayı ödeyin.
Onu tanımıyorsunuz. O çok zengin biridir. Üstüne gitmeyin. Yoksa bu treni bile satın alır. Ama bugün şanssız bir gününde. Cüzdanını kaybetmiş.
Yemin ederim cüzdanım üstümde yok. Galiba bir yerde düşürdüm.
Ben gidip diğer yolcularla ilgileneceğim. Siz de bu arada cüzdanınızı bulursanız sorun yok. Aksi halde ilk istasyonda inmek zorundasınız. Biletsiz yolculuk etmenize izin vermem mümkün değil.
Bakın beyefendi, lütfen anlamaya çalışın beni. on ikiden önce evimde olmak zorundayım.
Aksi halde orucunu asla açmayacaktır. Ona benim sunacağım suyu içmek zorunda. Lütfen beni anlamaya çalışın. Lütfen bayım.
Bakın, ben yıllardır bu işi yapıyorum ve bu tür mazeretlere alışkın biriyim. Ben diğer kompartımanlarda bilet kontrolü yaparken siz de cüzdanınızı bulmaya çalışın. Yoksa ilk durakta inersiniz. Tamam mı?
Babamın töreni sona ermek üzere olmalı.
Shlok hala ortalarda yok. Sanırım gelmeyecek.
Bu mümkün değil. Mutlaka gelecektir.
Affedersiniz. E, bayım.
Bu sende kalsın. Büyük anne, biraz para lazım.
Aa, tamam. Ne yapacaksın?
Önemli değil. Bir fakir var, bilet alacak parası yok.
Bayım. İnanamıyorum. Nereye düşürdüm?
Buyurun. Bu bilet için yeter. Senin gibi zengin biri değilim. Ama insanım ben. Şu an zor durumda olduğunu görebiliyorum. Dün benim yüzümden milyarlar kaybettin. Bu çok bir para değil belki ama ufacık bir şey de olsa bir kısmını telafi edebilir.
Senden para almak zorunda değilim. Başkalarının işine burnunu sokma. Git buradan.
Sen bilirsin. Böyle davranmakla nefreti hak ediyorsun. Ben yardıma çalışıyorum, o kabalık ediyor. Küstah aptal.
Bayım, cüzdanınızı buldunuz mu?
Hayır.
O halde ilk istasyonda inmenizi istemek zorundayım.
Ne cüretle benimle böyle konuşuyorsun?
Bayım, ben buraya kadar size olabildiğince anlayışlı davrandım. İlk istasyonda inmezseniz polise haber vermek zorunda kalacağım.
Bakın memur bey, yanlış anlamayın. Ben sırf mecbur kaldığım için bu trene bindim. Normalde bu pis şeyde seyahat edecek biri değilim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.